Kars'taki ikinci durağımız merkeze yaklaşık bir saat uzaklıktaki Sarıkamış. Sarıkamış, Rus işgalinden kalma bazı yapılara ev sahipliği yapıyor. Katerina'nın Av Köşkü, bir zamanlar Rusların demir yollarına hizmet etmesi için kurduğu cer atölyeleri bunların başlıcaları. Bugün Sarıkamış, Alplere benzeyen kar yapısıyla önemli bir kayak merkezine de dönüşmüş durumda. Ama bizim Sarıkamış'a gelme nedenimiz Birinci Dünya Savaşı sırasında yaklaşık altmış bin Türk askerinin Allahu Ekber dağlarında donarak şehit olmasıyla neticelenen Sarıkamış Harekatı. Harekatın ve yitirilen binlerce canın izlerini Sarıkamış'ın çeşitli yerlerinde görmek mümkün. O günlerin unutulmaması için çok sayıda alanda Sarıkamış şehitleri anısına dikilmiş anıtlar bulunuyor.
Sarıkamış merkezdeyiz. Ee, çok soğuk bir hava. Kar yağmadığı zaman çok keskin bir soğuğu var. Kar yağdığında hava yumuşuyor. Bu kadar soğuk bir yerde yaşanan bu kadar olaylar karşısında bu kadar şehit varken buralara kadar gelip de insan üşüyorum bile diyemiyor.
Bir sonraki durağımız UNESCO'nun Dünya Mirası listesine girmiş olan Ani Harabeleri. Tarihi beş bin yıl öncesine dayanan Ani kenti onuncu ve on birinci yüzyıllar arasında bir Ermeni krallığına başkentlik yapmış. Bu nedenle kentte altın çağını yaşadığı bu döneme ait çok sayıda kilise kalıntısı bulunuyor.
Aziz Gregory Kilisesi burası. E, aslında Ani Harabelerinde birçok kilise var ama ayakta kalan e, ender kiliselerden bir tanesi. iki bin on iki yılında da e, restorasyonu yapılmış. Şu anda da bütün turistlerin ilk ilgi odağı diyebiliriz.
bin kırk beşte Bizans'ın aldığı kenti bin altmış dört yılında Selçuklu Sultanı Alparslan fethetmiş. Ani, Selçukluların Malazgirt Zaferi'nden önce Anadolu'da fethettiği ilk yer. Selçukluların Anadolu'daki ilk eserleri de bu tarihi kentte.
Arkamda gördüğünüz yer Menuçer Camii. Sultan Alparslan Ani kentini aldıktan sonra Manuçer Bey'e burayı bırakıyor. O da geldiği gibi ilk iş olarak bu camiyi yaptırtıyor. Malazgirt Savaşı sırasında bu caminin inşası bitiyor.
Tarih boyunca sürekli el değiştiren şehir yaklaşık beş yüz yıl önce tamamen terk edilmiş. Belki de bu nedenle artık harabeye dönüşmüş Ani'nin kalıntıları arasında dolaşmak insana farklı duygular hissettiriyor.
Çok güzel. Muhteşem.